Bu merdivenlerden inerken korkuyorum. Bakü kartını tam beşinci gişenin karşısındaki koltuğa bıraktım. Şu koltuklardan birinin altında. Gelirken alırsınız. Azerbaycan Havalimanı'nda suyun tanesi üç manat. Bakın burada ne diyor? Sabiha Gökçen gümrüksüz mallar. İnsanlar neden böyle Pakistan ve Hindistan'daki gibi duvarın altına oturmuşlar? Simitin fiyatı yüz doksan. Su ne kadarmış? Su seksen beşmiş. Ekmek arası beş yüz on T L. İçinde ne olduğunu merak etmiyorum. Herhalde altın vardır içinde. Tam kırk beş saattir hiçbir şey yemiyorum. Ne yemek yedim, ne su içtim. Ben gidip de yüz elli liraya o simiti almam. seksen liraya gidip de o suyu ben içmem. An itibariyle yirmi yedinci ülkemdeyim. Burası Kuzey Makedonya. Bütün Balkanlar için bir sim kart alabilirsiniz. O kadar çok susadım ki. Kendi ülkemde bir su bile içemedim ya. Bir simit bile yemedim. Otelimden çıktım. Otelimiz korku filmi gibi. Şuralara bak. Bu merdivenlerden inerken korkuyorum. Yıkılacak diye. Bakın demirlerle desteklemişler. Burası da benim eski otelimde. Perişan olmuş. Bakü havaalanına doğru gidiyorum. Bir sonraki ülkemiz Kuzey Makedonya olacak. Cebimde son biraz para kaldı. Onlardan markete gidip harcayalım. Bugün son günümüz. Son karelerimizi alalım. Güle güle Bakü. Bakü'ye kanım ısınmadı ya. Bakü'yü sevemedim. Bilmiyorum. Gidelim. Geldiğimiz otobüsle geri dönüyoruz. H bir. Benden başka da kimse yok. Yarım saatlik bir yolculuğun ardından Haydar Aliyev Havaalanı'na geldik. İçinde üç manat bulunan Bakü kartımı buraya gelen bir arkadaşımız koltuğun altından kartı alır ve kullanır. Bu kıyamı da unutmayın.
Bakü kartını tam beşinci gişenin karşısındaki koltuğa bıraktım. Şu koltuklardan birinin altında. Gelirken alırsınız. Elimde son bir otuz beş manat kaldı. Kur böyle. Şehir merkezinden biraz düşük. Ama mecburuz, ne yapalım. otuz dört manatı yirmi dolara değiştirdim. Gidelim. Azerbaycan Havalimanı'nda suyun tanesi üç manat. O da yaklaşık yetmiş sekiz liraya denk geliyor. Arkadaşlar, Makedonya yolculuğumuz aktarmalı bir yolculuk olacak. İlk önce, ya burası bana çok komik geliyor. İlk önce Kerbela'ya gideceğiz. Kerbela'dan sonra da Makedonya'ya. Birazdan size Kerbela'yı göstereceğim. Gidiyoruz bakın. Kerbela'ya geldik. Ben iç hatlara gitmeyeceğim. Kırmızıyı takip ettiğiniz zaman iç hatlara gidiyorsunuz. Ben maviyi takip edeceğim. Ülkeme bak be. Her şey euro ile satılıyor. Bakın burada ne diyor? Sabiha Gökçen gümrüksüz mallar. Bir fiyatlara bakalım. Burada sigaralar var. Yanlış değilsem üç saat önce Azerbaycan'da parlamentin paketi otuz sekiz euroydu. Siz şunlara bakın. yetmiş ikiler, yüz yediler. Neredeyse Azerbaycan'ın üç katı kadar. İnsanlar neden böyle Pakistan ve Hindistan'daki gibi duvarın altına oturmuşlar? Oturacak bir yer yok mu burada? Tabii ki kafelerden, dükkanlardan oturacak yer mi bıraktılar?
Lütfen dikkat.
Çok kalabalık ya.
Pegasus Hava Yolları P C sekiz yüz otuz sefer sayılı Maskat yolcuları için son çağrıdır.
Bir simitin fiyatına bakalım.
three zero to Muscat. Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number three zero three B immediately.
Simitin fiyatı yüz doksan. Su ne kadarmış? Su seksen beşmiş.
Lütfen dikkat. A J
Havaalanı o kadar kalabalık ki hemen hemen dünyanın her yerinden insanlar buraya gelmiş gibi.
Hazır olup yolcularımızın beş yüz üç A nolu kapıya gelmeleri önemli rica olunur.
Hayatımda gördüğüm en kalabalık havaalanı olabilir. Adım atamıyorsunuz.
Attention please. Is ready for departure.
Ve her çeşit insan var, her milletten.
Passengers are kindly invited to
Haberlerde yurt dışı çıkış harcının bin liraya çıktığını öğrendim. Ekmek arası beş yüz on T L. İçinde ne olduğunu merak etmiyorum. Herhalde altın vardır içinde.
Attention please.
Şu beş yüz elli, şu dört yüz elli.
Pegasus Airlines flight number P C one zero zero one to ready for departure.
Böyle. Su ne kadarmış?
Passengers are kindly invited to board the aircraft at gate number
Yazmamışlar. Bol vitaminli su iki yüz elli T L.
Lütfen dikkat.
Havaalanında böyle ücretsiz Wi-Fi şifresi veriyorlar. Buradan pasaportunuzu okutuyorsunuz. Buradan da şifrenizi alıyorsunuz. Ve burada böyle bir sıra var. Gidiyoruz. Oho. An itibariyle yirmi yedinci ülkemdeyim. Burası Kuzey Makedonya. Aslında girişte pek bir sorun çıkmadı. Adam sadece geri dönüş biletin var mı dedi. Hayır dedim. Neyse. Damgalı geçtim. Havaalanı İstanbul Havaalanı'na göre çok sessiz sakin ya. sekiz dolara otelimizi ayarttık. Şimdi gelin para çekelim. Ya havaalanı ne kadar sessiz sakin ya. İstanbul Havalimanı insanı deli ediyor. A T M'ye geldim. Biraz para çekelim. Ben yüz dolar kadar çekeceğim. altı bin çekelim. üç yüz yirmi fee kesiyor. Hayır. Hayır. Şimdi buna sokalım. Bu da iki yüz elli kesiyor. Bu da üç yüz elli kesiyor. En iyisi yok kırmızı bankaydı. Oraya gidelim. Bakın ne buldum. Halkbank. Bir de buraya sokalım. Tabii ki Türkçe. Bak bu iki yüz alıyor. Sevdim seni Halkbank. Evet diyelim. Gelsin paracıklar. Otobüs durağına geldim. Bir saat sonra otobüs geliyormuş. Otobüse binip otelimize geçeceğiz. Dün akşam iyi uyuyamadım. Havaalanındaki banklarda uyudum. Ve Kerbela'da bir gün boyunca ne yemek yedim ne de su içtim. Ben İstanbul otogarına Kerbela diyorum. Hala açım. Havaalanında böyle sim kartlar var. Bu sim kartlar bütün Balkanlarda geçiyor. Ve bunların fiyatları böyle. Ben şu beş gigabaytlıktan alacaktım ama biraz düşüneceğim. Belki on ikiden de alabilirim. Fiyatlar böyle. Via adında bir tane e-sim kart var. Hem e-sim hem de sim kart. Ben az evvel geldim sordum ve düşüneceğim dedim. Sağ olsun abi geldi. Biz bunu sana hediye olarak vereceğiz dedim. Hangi ülkelerde geçiyor? Şu görmüş olduğunuz bütün ülkelerde geçiyor.
Ben zaten dört ülkeye gideceğim. Kosova, Bosna Hersek, Arnavutluk, Karadağ. Evet, Karadağ. Aslında böyle daha iyi. Çünkü her ülkeye gidip bir sim kart almaktansa buraya gelip bütün Balkanlar için bir sim kart alabilirsiniz. Benim telefonum eSIM'i desteklemiyor. Sizinkisi eSIM'i destekliyorsa daha iyi olur.
Online alabilir.
Online alabilir. Kardeşim tekrar teşekkür ederim. Tam iki saattir burada otobüs bekliyorum. Bugün çarşamba ve saat beşi kırk beş geçede geliyor. Saatler böyle. Geldiğiniz zaman planınızı yaparsınız. Tam kırk beş saattir hiçbir şey yemiyorum. Ne yemek yedim ne su içtim. Ben gidip de yüz elli liraya o simiti almam. seksen liraya gidip de o suyu ben içmem. Gidelim bir tane bilet alalım. Bunun fiyatı iki yüz Makedonya dinarı. O da yaklaşık dört dolara tekabül ediyor. Bundan başka hiçbir seçenek yok. Var. Taksiler var. Onlar da çok pahalı. üç saat sonra otobüsümüz geldi. Gidelim. Otobüs bizi böyle bir yerde bıraktı. Hem açım hem susuzum. Kendimi böyle bir büfeye attım. İki tane pizza, bir tane de bundan aldım. Çok acıktım. O kadar çok susadım ki. Kendi ülkemde bir su bile içemedim ya. Bir simit bile yemedim. Allah'ım şükürler olsun. İnsan Ramazan'da orucunu açar ya. Aynen öyle.